Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History iki Azerbaycan serisinin yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Ben de alışamadım bu ismi Age of History'ye. Oyunun yeni ismi bu biliyorsunuz. Ee, yeni bölümüyle sizlerin karşısındayım Azerbaycan serimizin. Geçtiğimiz bölümde Afrika'ya yönelik bir seferlerimiz olmuştu. Biraz yatırım yaptık. İran'ı da ele geçirmiştik. Bölümün sonunda ise Çekler bize savaş ilan etti. Bu askerleri bu arada toplayalım. Bunları çünkü Çek savaşında kullanmamız gerekecek. Sonra Çekler geldi abi. Hiçbir şey yokken geldi bize savaş ilan etti. Bak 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 bak. Adamlardaki yüreğe bak. Delikanlı geldi bizi yenebileceğini sanıyor. Kendi herhalde bir gaza geldi. Birileri buna bir şey dedi. Bir kulağına bir şeyler fısıldadılar galiba. Dedi ki ben sana savaş ilan ediyorum. Eyvallah kardeşim dedim. Dedim eyvallah. Edersin ama sonrası senin için sıkıntı olur dedim ben de. Şu anda o olacak. Bu arada e, belli bir sayıda beğeni istememe rağmen beğeni sayısı bin yüzü geçmiş. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kralsınız abi, adamsınız. Çok teşekkür ediyorum bu attığınız beğeniler için. Polonya kimle savaştı abi? Polonya burada Rusya ile savaşta. Neyse biz bakalım. İşimize bakacağız. Bu arada beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Artık ya şu kadar beğeni için bugün yeni bölüm gelecek, şu kadar beğeni için yeni bölüm gelecek falan demeyeceğim. Siz beğeninizi atarsınız abi. Ben de eğer ee, o gün müsaitsem ve videosunu çekebildiysem, bir sonraki bölüm videosunu çekebildiysem direkt videoyu yayınlarım. Yani o gün içerisinde bir video atarım bazen, bazen iki, bazen üç video atarım eğer müsaitsem. Şu an biraz hastayım, pek müsait olamıyorum ama siz beğenilerinizi atmayı ihmal etmeyin. Ee, sizlerin beğenileri sayesinde videolar daha fazla ön plana çıkıyor ve diğer kanallar arasından daha çok e, fazla ileride, önde gösteriliyor. Yani sizin beğenileriniz bu yüzden önemli. Ee, lütfen beğenmeyi, destek olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Kanala da abone değilseniz abone olmayı, ayrıca yanda bulunan zil butonuna da basmadıysanız lütfen ona da basın. O zil butonu sayesinde ben her video attığımda sizlere bildirim gidiyor. Ee, telefonlarınıza olsun, mailinize olsun, bilgisayarınıza olsun bildirimler o şekilde gidiyor. Şimdi askerlerimizi buraya doğru getirelim. Bu Çekler bu arada sağlam asker basmış. Harbiden sağlam asker basmış. Denizden onlara saldırmak istemiyorum. Bunları bu tarafa getireceğim. Yine şu askerleri de buraya doğru yönlendireyim. Biraz Çeklerle uğraşacağız. Ee, kısa sürede yapabilirsem eğer barış yapmayı düşünüyorum Çeklerle. Kabul ederlerse. Ee, ondan sonrasında ben hazırlanıp o şekilde dalmak istiyorum Çeklere. Eğer yapabilirsek. Böylesi daha iyi olacak. Çünkü şu anda benim hiçbir hazırlığım yok ve Çekler beni yoracak gibi gözüküyor. Baksanız abi, adamları yenemiyoruz. Üstüne üstlük beş bin asker oradan geliyor bize saldırıyor tekrardan. Yani adamların şu anda arkadan sürekli gelen bir kaynağı var, anladınız mı? Biz de o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ee, bir vasal serbest bırak diyelim. Şurada bir vasal salacağım ancak tedirginim. Ee, Abbasileri salalım bu sefer. Tedirginim. Ne, neden tedirginim? Çünkü diplomasi bug'ı oldu. Umarım bununla da diplomasi bug'ı olmaz. Evet, olmadı. Benim vasalımdan diplomasi bug'ı yok. Güzel.
Güzel. Eğer vasalımda diplomasi bug'ı olsaydı bizim için çok büyük problemdi. O yüzden ee, bu şekilde olması çok güzel oldu. Şimdi bir İngiltere savaşı var burada. Bunu hemen yapalım, barışı yapalım. Şimdi Çek Cumhuriyeti'ne karşı dostum İsviçre'yi savaşa çağıracağız. Neden? Çünkü abi İsviçre buna yakın, denizden menizden bir şeyler yapar. Gelir Karadeniz'den bir şeyler yapar. Olmadı Hollanda'ya daldırırız, bir şeyler yaparız. Şimdi orduya çağır diyorum. İsviçre ve Çin abi yardıma çağırıyorum artık. Her zaman onlar mı beni çağıracak? Biraz da biz onları çağıralım değil mi? Şimdi ise oluşan e, o ekonomiyle bizim şu anda bayağı bir paramız birikti görüyorsunuz. Gideceğiz asker basacağız abi. Paso asker basacağız. Ve bu İsviçre'yi, İsviçre'yi diyorum ya, Çek Cumhuriyeti'ni orada toprağın altına böyle gömeceğiz abi. Direkt toprağın altına, üstüne toprak atmadan gömeceğiz. Öyle değişik bir şey yapacağız. Bunlar hak etti çünkü. Arkadan biz, bizi arkalamak neymiş görsünler abi. Bizi arkalamak neymiş görsünler. Burada eğer biri yenilecekse biz yeneriz. Biri arkalanacaksa biz arkalarız. Biri dayak yiyecekse de biz, biz yemeyelim onları, onlar yesin. İşte biri dayak yiyecekse de onlar dayak yer. Lütfen. Bu dünyanın kuralları var. Kurallara uygun oynayalım. Kuralları da ben yazıyorum burada. Maalesef. Size kural şey şansı yok. Oha! Lan! Oğlum Polonya'ya niye askeri geçiş izni veriyorsun? Çılgın. Sen benim vasalımsın ya. Oğlum delirdin mi sen? Seni var ya idam ederim bak. Vallahi devletini topraklarıma direkt katarım yani. Adam deli etme. Şurada toplanın abi. Şurada bir toplanın. Adam benden izinsiz, sen sen kimsin ya? Polonya'ya askeri geçiş izni veriyor birden. Bak bak bak. Deyyus'a bak. Bir hadsiz ya. Daha ne daha neymiş ya? Yuh yani. Bu arada videonun sesinde problem var mı diye bir altta batıyorum. Tamam, bir problem gözükmüyor. Umarım bir sıkıntı da yoktur. Ee, askerlerimizi hızlıca toplayacağız. Şuradaki askerler de abi direkt şuraya bir gelsin. Yani asker askerdir abi. Ben niye bunu direkt buraya yolladım ya? Şuraya iptal et abi. Direkt buraya gelin. Askerlerimizi bir yönlendirelim. Bunlar bir gelsin. Ondan sonrasında şimdi bir de siz bir, şimdi o zaman görün bakalım Çekler ne yapabiliyormuş. Hadi bakalım Çekler. Geliyoruz abicim, geliyoruz. Birkaç tur içerisinde bu ordu top. Abi tamam yani bak saygılar. Çekleri de severiz de yani abi bu kadar da olmaz ama yani gelip de bir de çıkarma da attılar ya. Abi biz sizi seviyorduk aslında. Biz Çekleri severdik. Hatta milli maç falan yani güzel eğlenceli oluyordu. Ama bu yani yaptığınız hadsizlik şu an bak. Orada ben sana bir saldırayım da. Burada bir de çıkarma ordusu hazırlayayım. Bu arada şu an bilimde altın çağımızda yaşıyoruz. Ee, araştırmaya yönelik yatırımlar yapalım o zaman.
Şöyle gelirimizi baltalamayacak şekilde araştırma yapalım. Çıkarma ordusu oluşturacağım ancak zor gözüküyor abi onu oluşturmak. Çünkü şu anda mevcut gelirim yeterli değil. Ordumuz yüz elli bin kişilik orduyla Çekleri bayıltır mıyız abi? Bence bayıltırız. Bence bayıltırız. Bence bayıltırız. Hadi bakalım. Abi sen de buradan git. Sen de buradan git. Hadi bakalım Çekleri bayıltma operasyonu abi. Bak bak nasıl orduyla giriyoruz bak bak bak. Bak sanki kurbana danaya girer gibi gireceğiz bak. Bak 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 bak. Çekler ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Ne oldu, artistik yapıyordunuz az önce? Bir daha yapın. Hadi oğlum. <laughs> Yapmayın oğlum, şaka yaptım lan. Vallahi şakaydı ya. Şakaydı, artistik yapın derken yani şakaydı ya. Oğlum çok ciddi, hiç mizahtan anlamıyorsunuz abi siz ya. Vallahi hiç mizahtan anlamıyorsunuz. Oğlum şaka, iki şaka yaptırmıyorsunuz ama adamı. Hemen dalın falan dediysem yani şakaydı abi yani. Hemen şey yapmayın. Çek kardeşlerim, dostlarım. Ya bak seviyoruz biz Çekleri de severiz. Polonyalı anasını avradını orduya bak. Kardeşim biz seviyoruz yani. Çekleri seviyoruz yani biz abi. Vallahi biz Çekleri seviyoruz. Ya sevmesek böyle mi olurdu? Abi bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar abi. Bizi birbirimize düşürmeye çalışıyor. Bunu yapmayın abi. Bunu yapmayın. Şakayı tabii ki. Hiç sevmiyorum anasını satayım. Yok olacaksınız oğlum birazdan. Bekleyin bir ordum bir gelsin tam. Tam bir dizilelim. Yok edeceğim oğlum sizi. Düzenli bir şekilde ilerliyorum ama bak. Böyle önce buradan. Evet, ufak bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi yüz otuz beş bin kişilik orduyla Çek Cumhuriyeti topraklarında ilerlemeye devam ediyoruz. Arkada birkaç ordumuz daha var. Ancak onların hepsi burada dahil olmadığı için burada gözükmüyor. Ee, Abbasileri de yakında anneksleriz. Onlarla işimiz kalmadı. Hatta şimdiden an- Ay, Abbasiler de bug'a girmiş oğlum. Az önce bug'lı değildi ya bu. Ben bunu o zaman özgür kaldıracağım. Bu vasalı özgürleştir yaparız. Buna dalarım ben. Ya bu bug'lar hep bizi buluyor abi. Bug'lar olmasa çok daha hoş. Çok daha keyifli olacak ama işte. elli bin kişilik ordu buraya gelsin. Ya sakin, acelemiz yok abi yani acelemiz yok. Yavaş yavaş tokatlarız biz Çek'i. Yavaş yavaş. Hiç acelemiz yok abi bak. Hiç acelemiz yok. Yavaş yavaş serin serin tokatlarız biz. Acelemiz yok. Çek kardeşimiz de merak etmesin. Onun da acelesi yoktur muhtemelen. Ee, o yüzden biz yavaş yavaş sakin sakin böyle terlemeden, anladın mı? Terlemeden böyle yavaş böyle bir tokat atıyorsun, böyle bekliyorsun on saniye, biraz dinleniyorsun, böyle biraz dinleniyorsun. Ondan sonra ikinci tokat tekrar atıyorsun. Anladın mı? Kendin de yorulmuyorsun. Adama da fazla da e, yüklenmemiş olursun, anladın mı? Yani hem adam da biraz dinlenmiş olur. Onu da düşünüyoruz biz yine. Yani Bizde her türlü düşünce var, anladın mı? Her türlü düşünce var. Adamı da düşünüyoruz. O da yorulmasın çocuk, hemen hızlıca dayak yemesin, anladın mı? Hızlıca dayak yerse çünkü hemen o da pes eder. O da biraz eğlensin, o da biraz e, bu işin zevkinde olsun. O yüzden yani Çek Cumhuriyeti kardeşimiz de bu iyiliği yapıyoruz biz şu anda. Hızlıca ilerleyin abi. Hızlıca ilerlemeyin, pardon. Yavaş yavaş, sakin sakin. Sakin sakin. Çek Cumhuriyeti'ne şamar olanı yapıyoruz. Ya bizle uğraşanlar ne yaşayacaklarının, başına ne geleceklerinin farkına varsın hem bu sayede. Anladın mı? Yani ben bu adama daldım ama işte bak bundan kim bilir iki yıl önce Çek Cumhuriyeti diye bir adam da vardı. O da gitti buna daldı. Yani anladın mı? Adam bunun bilincinde olsun. Hani onların yaptıklarını, yaşadıklarını anlasın ki bize dalmayacağının, bize yamuk yapılmayacağının, bize yanlış yapılmayacağının farkında olsun diye biz de işte bunlara bu hizmeti sunuyoruz. Yani güzel bir hizmet anlayışımız var. Ben, ben, ben şahsen güzel bir hizmet anlayışımız olduğunu düşünüyorum. Kendimize gurur duyuyorum bu yönde. Helal olsun bize. Çin de yani hiç hiç karıştığı yok ha. Ya ben saldırayım, şey yapayım, ya hiç umurunda değil Çin'in de bu arada yani adamın. Lan saldırsam mı acaba diye düşünüp duruyor. Baksana biz saldırdığımızda anca ilerliyor puşt. Ya Çin'in de hiç umurunda değil ha şu an. Acaba ne oluyor abi? Bu adam acaba savaşı kazanıyor mu? Acaba ne yapıyor bu adam? Yani hiç zerre umurunda değil Çin'in de yani. Harbi diyorum. Zerre umurunda değil şu anda. Öylesine takılıyor işte. Bu arkadan izliyor yani. Ben de savaştayım diye. Oradan gösteriyor işte bize. Hani ben de savaştayım kardeşim, bak arkandayım, merak etme ben de geliyorum diye göstermeye çalışıyor ama biz yemeyiz abi. Çin yakında sen de bizim bir dayağımızı yersin. Yani belki şimdi değil, belki bugün değil, belki yarın. Belki yarından daha yakın. Belli olmaz. Ya savaşımızda yanımızda olmayanın barışta da yanımızda olmasına gerek yoktur abi. Zor günümüzde yanımızda olursan biz de senin yanında oluruz Çin kardeş. Gerçi ben senin her halükarda yanında olmam ama olsun. Sen bizim yanımızda ol. Çünkü biliyor musun ya bizim çıkarlarımız daha önemli. Çıkar meselesi abi burada yani. Çok güzel, orayı da indirdik. Bu arada yani güzel güzel ilerliyoruz ya valla. Çok güzel ilerliyoruz. Şuraya biraz daha yüklenelim. İlerleyin abi. Orduları ileri doğru yollayalım. Biraz da asker de bassak iyi olabilir abi. Biraz da asker bassak iyi olabilir. Evet, beş bin kişilik orduyu buraya veriyorum. Diğerini de buraya. Destek olalım abi biraz. Yalnız ordu sayımız epey azaldı. Çek de bizi bayağı bir uğraştırıyor. Ya artık barış yapmanın bence zamanı geldi. Çek haddini bilmiştir diye düşünüyorum ben. Şahsi kanaatim. Diğer devletlerde müttefik olduğum dostlarım da eğer e, kabul ederse vasallaştırma yok. Vasallaştırma hayatta yapmam abi. Çünkü bug'lı şeyler burada. Eee...
Neydi o? Diplomasi bug'ı var şu an. İlişkiler sıfır gözüküyor. Hayatta o yüzden kimseyi vasal yapmam. Çünkü annexleyemiyorum abi vasal yapınca. Abbasilerde olduğu gibi o hatayı tekrardan yapmam abi. Aynı hatayı iki kere yapmam. Bundan bir bölüm sonra abi oradan Göktürkleri vasal salıyor. Oradan Hunları vasal salıyor. Yok abicim ben aynı hatayı yapmam ya diyor bir de. Ama yapmamaya çalışacağız. Yani eğlenceli olması için öyle şeyler de yapabilirim ama yani. Derim salarım abi vasalları. Çocuklar tokatlar. Ondan sonra ben onlara özgür kılar, tekrar tokatlarım. Evet, barışımız oldu. Dostlarımız da kabul ettiğine göre bu barışı o zaman bu toprakları asimile ederek kutlayalım. Vatanımıza, milletimize, Azerbaycan'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Bir savaştan daha alnımızın akıyla, gücümüzün pekliğiyle çıktık. Gayet güçlü bir devletiz ve güçlü olmaya da devam edeceğiz. Ee, şimdiki hedefimiz Polonya abi. Kafaya koydum. Bundan sonraki hedef Polonya. Neden? Çünkü topraklarım arasında orada gitmiş şey oluşturmuş. Topraklarımı bölüyor abi. Bölücülük yapıyor. Topraklarımı böldürmem ben. Abi şurada gelin Sinop'ta herkes bir toparlansın. Bir orada bir ne yapalım, ziyafet düzenleyelim abi bir Sinop'ta. Herkes bir Sinop'ta bir gelsin. Toplantı da yapalım orada. Görüş birliği de eğer olursa Polonya'ya savaşımızı ilan ederiz. Tabii ki yeterince asker de basmamız gerekecek. Ee, Polonya epey güçlü bir devlet. Ee, her ne kadar oyun Çin'i ikinci olarak görse de benim ikinci olarak gördüğüm kesinlikle Polonya'dır. Çünkü kendileri harbiden bayağı kuvvetli ve e, bizim daha önce zorlandığımız devletleri e, gayet rahatlıkla yemiş. Avrupa'yı rahatlıkla toplamış. Fizan. <laughs> Ah, çocuk burada yaşasın abi Fizan ya. Fizan'dan ne istiyorsun sen yani? Adam, adamı orada bırak. Keyfinde yaşasın yani ya. Fizan'la savaşa girdik abi. Hiç hiç şey yokken Fizan'la savaşa girdik. Şimdi biraz asker basmamız lazım dostlar. Bu askerleri basacağız. Ondan sonrasında da e, bu arada yani gördüğünüz üzere bayağı her yerden asker basmışız ki adam akıllı asker basacak yerimiz kalmadı abi. Şuraya bak, asker çıkaramıyoruz. Ulan adam akıllı asker basacak toprak yok ülkede. Özellikle Azerbaycan tarafında çok fazla asker basılıyordu. Onlara basa basa biz abi asker, o asker alınca insan kalmadı. Kadınlara da zorunlu askerlik yaptıralım abi. Kadınlara da asker alalım. Böyle olmayacak bu. Böyle olmayacak. Vallahi böyle olmayacak abi. Şuraya bak. Çünkü asker alamıyoruz ya.
Biraz ekonomimizi de biriktiririz bundan sonrasında. Ondan sonrasında da e, ekonomik yatırımlar derken e, ülkenin ekonomisi tekrar bir şaha kalkar. Daha sonrasında da rahat rahat istediğimiz askeri basar. Ha, istediğimiz herkese saldırırız. Ya şu anda tabii istediğimiz herkese saldıracak güçteyiz, o kuvvetimiz bizde var. Ama daha da rahat olabilmek için böyle şeyler yapacağız. Bizim yetmiş bin kişilik ordu nerede kaldı abi? İnşallah Karadeniz'i dolaşmıyordur. Düşünsene Karadeniz'i dolaşmış, Rusya topraklarına girmiş, oradan dolana dolana anasını satayım. Kafkaslardan geldiğini düşünsene abi ordunun. Yo tamam geliyor. Karadeniz'e orada bir atladı, orada bir balıklama atladı. Geliyor abi, geliyor, çocuk geliyor. Lüksemburg'a da savaş ilan ederiz abi. Geliriz ona da savaş ilan ederiz abi. Ama ben abi Lüksemburg'a dedim yani. Lüksemburg ee, Polonya değil. Lüksemburg abi. Abi ben Polonya'ya dalmadım. Hayır, bana demiyorsunuz ki Lüksemburg Polonya ile savaş. Bunu söyle bana abi. Bu, bu infoyu ver. Ben ne bileyim anasını satayım. Nerede lan benim diğer ordu? Silindi mi lan benim ordum? seksen bin kişilik ordum var diyor. Geri kalanı göremiyorum ben. Nerede abi bizim ordu? Burada bir dokuz bin kişilik ordu varmış. Bu dokuz bin kişilik orduyla Polonya'ya burada cehennemi yaşatamaz mıyız abi biz? Yaşatamayız. Ama ufak bir ufak bir fragmanını çekeriz abi burada. Ufak bir fragmanını çekeriz. Sen bittin oğlum sen. Sen bittin abi sen. Sen bittin kardeşim. Polonya. Polonya esamen okunmayacak burada oğlum. Abi şuraya da beş bin ver. Şuraya da on bin. Buraya bin ver abi. Şuraya beş bin. beş bin. beş bin. Abi seri bir şekilde asker dizmem lazım buraya. Bir sonraki bölümde Polonya savaşını yapacağız. Bu savaş bizi epey yoracak belli. Ama yorula yorula, sıkıla sıkıla bu savaşı da kazanacağız. Abi kazanmak zorundayız. Çünkü biz Azerbaycan'ız. Biz Azerbaycan'ız abi. Savaş kaybetmedik bugüne kadar. Tabii ufak bir Yemen'e bir savaş kaybetmiş olabiliriz. O da biz zaten verdik yani. O kaybetme olarak görülmemeli diye düşünüyorum ben. Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde bu hain Polonya'ya haddini bildireceğiz. Hatta şuradan hükümet biçimini de monarşi yaparak aslında full Azerbaycan yapabiliriz ülkenin adını. Ee, ama gerek yok. Hala Azerbaycan Türkiye olarak kalsın. Ee, şurada maalesef yani vasal salmam gerekecek. Ee, bu vasalı sonra ben özgürleştirir tokat... Ya bir özgür salmayacağım vasal ya. Polonya işgal etsin, ondan biz geri alırız. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.